Selamlar, The Wolf Pack kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Bu hafta Dorne'a dönüyor ve Doran'ın gizli casusu hakkında konuşuyoruz. Bunun için Reddit'ten ve Westeros Forum'dan iki ayrı yazıdan faydalandım ama başlamadan önce her zamanki gibi. Sena Doğan, Ferhan Evgin, Kadir Işık, Mehmet Emin Düştü, Hakan Öksüz, Mahmut Ali Aşçı, İlhan Karayel, Helio, Umutcan Dikenyol, Poyraz, Emir ve Sadri Alışık'a kanalıma üye katılımı ve destek oldukları için canı gönülden teşekkür ederim. Bu hafta casuslardan başladık. Casuslardan devam etmek uygun göründü ve eğlenceli bir konu olduğunu da düşünüyorum. Tabii bir süre sonra Cersei'nin evhamlı haline dönüşüp her yerden bir casus, bir işaret, bir foreshadowing görme eğiliminde de olmuyor değiliz. Yine de on yıldan fazla zaman sonra bile elimizde kitap olmadığından konuşacak şeyler sınırlı oluyor. Doran Martell'in on yedi senedir kız kardeşi ve onun çocuklarının yasını çektiğini biliyoruz ve bu yas Lannister'lara karşı onları bir komplo kurmaya itti. Bu uğurda kızını Viserys ile nişanladı da ama yapılan birçok tertip gibi bunların da çoğu eridi, yandı ve suya gömüldü. Hala ister istemez Doran'ın tertiplerinde sürekli bir düzenlemeye gittiğini farz ediyorum. Durum ne olursa olsun madem ki Lannister'lara karşı bir komplo kurmaya niyetli, o halde elinin altında da ona düşman konusunda bilgi verecek adamlara ihtiyaç var. Zira bilgi güçtür. Tabii Casterly Kayası'nda casur olduğunu iddia etmiyorum. Lakin böyle bir bilgi önümüze düşerse de hiç şaşırmam. Şahsen içeriden bir adamım olsun diye uğraşırdım lakin bu kolay bir iş olmazdı. Ve Doran da bunun farkında. Mecbur olmadıkça Tywin Lannister'ı terk edip dikkatini üstüne çekmek istemez. Ondan istediğim her şeyin ötesine geçti. Terasta. Şu çocuk kralı ve çocuğun meclisini tart. Onların güçlü ve zayıf noktalarını belirle dedim ona. Portakal yiyorduk. Eğer bulabilirsen dostlar bul. Elia'nın sonu ilgili ne öğrenebilirsen öğren fakat Lord Tywin'i haddinden fazla kışkırtma. Ona söylediğim sözler bunlardı. Oberyn güldü ve ben ne zaman herhangi bir adamı haddinden fazla kışkırttım dedi. Beni kışkırtmamaları için Lannister'ı uyarsan daha iyi dersin. Elia için adalet istiyordu ama bekleyemedi. Doran mümkün mertebe iz bırakmadan, dikkat çekmeden hareket etmeyi tercih eden biri. Bu sebeple odak noktasını Robert'ın ölümünden sonra saraya çevirmiş görünüyor. Prens Doran nefes aldı. Dorne'un sarayda hala dostları var. Bize bilmemiz gereken şeyleri söyleyen dostlar. İşte bizim merak ettiğimiz kısım bunu. Arkadaşlar, dostlar, kim bu arkadaşlar? Elia yaşarken sarayın Dorne'u birçok kişiye ev sahipliği yaptığı şüphe yok ama onun ölümü ve tahtın el değiştirmesiyle görünürde bir Dorne'un sarayda vazife yaptığını bilmiyoruz. Ama Martell'ler burada bulundukları zaman zarfında sarayda vazifeli lordlar ve hizmetkarlar arasında ilişki kurmuş oldukları kişilerin olmaları gayet olasıdır. Tabi bunlar ne kadar faydalı bilgiler verebilecek konumdaydılar şüpheli ol. Lakin Doran'ın arzu ettiği kadar faydalı olmasa gerek çünkü erkek kardeşi Oberyn'i gönderdi. Eğer bulabilirsen dostlar bul dediğini öğreniyoruz. Bu dostlardan birinin Taena Merryweather olduğuna dair bazı düşünceler var. Kendisi Thoros gibi Myr asıllı ve menzili sancak beylerinden Lord Merryweather ile evli. Kocası Orto'nun büyük babası Deli Kral'ın kısa süreli kral ellerinden biriydi. İsyanda başarı sergileyemediğinde onu sürgüne gönderdi ve torunu Orton da onunla gitti. Şimdiki karısı da orada tanıştı ve evlendi. Sonrasında Robert'ı topraklarını ve unvanlarını geri almaya ikna eder ama toprakların hepsini geri alamaz ve hazinesinin büyük kısmında el konularak öncekinden daha zayıf ve fakir bir lord olarak geri döner. Tyrell'ler ile beraber geldiğinde konseye katılarak Lord Adalet olur ve sonra da Cersei tarafından kral eli olarak seçilir. İnanç, kraliçeyi hapsedince de istifa ederek yerleşkesi uzun masaya kaçar. Bu süre zarfında Taena Cersei ile yakın bir ilişki kurar ve Tyrell için casus olarak kullanılır. Cersei tabii ki kadının çift yönlü çalıştığını bilir. Açıkçası bu kadın çocuğunun geleceği için birileriyle işbirliği yapıp casus olarak kullanıyor havası verse de bu kişinin kim olduğu kesinlik arz etmiyor. Fakat Tyrell komplosu videosunu hatırlıyorsanız bu kadının en başından beri Olenna Tyrell ile çalıştığı fikrine aşinasınız. Üstüne biraz düşünürsek Taena'nın Doran Martell'den alabileceği hiçbir şey yok. Bu sebeple onun casus olması için bir sebep görmüyorum. Lakin kendi azam lordlarına hizmet etmesi daha olası. Çünkü onları memnun ederse hanenin ve oğlunun istikbali parlar. Belki eski topraklarına ve zenginliklerine bile kavuşabilir. Bir ihtimal Varys'e kadına sarayda bulunduğu süre içerisinde yaklaşmış olabilir tabi. Varys'in gençken bir de hırsızlık yaptığı ve başka bir hırsızın onu ihbar etmesi yüzünden Pentos'a kaçıp bu sayede İleri'yle tanıştığını biliyoruz. Bir ihtimal kendisiyle orada tanışmış olabilir mi? Belki ama onun küçük kuşları varken bu kadının ihtiyacı olduğu da şüpheli ve üç beş altın karşılığında ikna edilecek biri de değil, konumu düşünüldüğünde en azından. Bu sebeple kadının Tyrell kraliçelerine hizmet etmesi daha olası. Duruşmada Tyrion'un kadehe bir şey koyduğunu gördüğünü söyleyen kendisiydi. Lady Olenna ve Tyrell'lerden gözleri uzak tutmak için bir suçu lazımdı şüphesiz. Ve Tyrell'lerin sancaktarının karısı bu konuda gerekli hizmeti sundu. Yine de eğer arkadaşıysa Varys'in o zaman belki de birkaç konuda yardımcı olmuş olabilir. Lakin bizim Doran için doğrudan bir casusa ihtiyacımız var. Varys demişken ondan devam edelim. Az önce bahsettiğim gibi Varys'in küçük kuşları varken Taena gibileri sarayda hiçbir ihtiyacı yok. Zaten Cersei'den önce bu sarayda kendisine yuva yapmış ve sağa sola yumurtalar bırakmış biri olarak. Zalim Maegor'un yaptırdığı tüneller sayesinde sarayın içinde küçük kuşlarını gezdiriyor. Hatta kendisi de geziyor. Hatta belki orada yaşıyor. Bu sayede en mahrem sırlara bile ulaşabiliyor. Sadece saray değil, şehrin kendisi de Varys'in ördüğü örümcek ağlar ile kontrol altında görünmekte. Bu şehirde Varys'in haberi olmadan hiçbir şey olmaz. Çoğu zaman olay olmadan önce haber olur. Her yerde muhbirleri var. Onları küçük kuşları diyor. Quentyn bölümüne bakarsak bu örümcek ağı Westeros ve Essos'u kapsayacak kadar geniş. Güneş mızrağını bile. Bu küçük kuş meselesi nasıl çalıştığını Tyrion da kaçışı sırasında bizzat deneyimlemişti. Böylece yazar bize Varys'in sırrını göstermiş oldu, en azından bir kısmını. Küçük kuşlar birçok karanlık tünelden uçar. Dikkatli olun, basamaklar diktir. Birkaç metre boyunca Tyrion onların pazarlıklarının her kelimesini duyabiliyordu ama ilerlediğinde sesler hızla kayboldu. Varys'in o lanet merdiveni tırmanmamamı istememesine şaşmamalı diye düşündü Tyrion karanlıkta gülümseyerek. Gerçekten de küçük kuşlardı. Birazdan vereceğim alıntı Varys'in Taena gibi ihtiyacı olmadığını kanıtlıyor sarayda. Cersei geceleri bazen kendi dairelerinde bile hafif sesler duyuyordu.
Duvarlardaki fareler derdi kendi kendine, daha fazlası değil. Tabii bu biraz ironik çünkü Illyrio'nun söylediğine göre küçük kuşlara eskiden fare derlermiş. Yani Cersei aslında haklı. Onlar fareler ama Varys'in fareleri. Gece gündüz kraliçenin dairesini gezen, onu dinleyip tüm bilgilere vakıf olan küçük fareler. Yani Taena dışında Varys de Cersei'ye bir soluk kadar yakın, hatta ondan daha yakın. Bu sebeple en mahrem sırlarına bile, Taena'nın bilmediklerine bile rahatça ulaşabilir çünkü kuşları onu dinliyor. Varys'in ana tertibi kendi elleriyle bir kral yetiştirip demir tahtta onu oturtmak. Ayrı bölümde de gördük ki bunun için komplo kuruyorlar ve Varys küçük kuşlarını bu iş için kullanıyor. Artık nerelerden bilgi edinmek için uğraşıyordu ise altın ve eli kuştan bahsettiğine göre oldukça geniş çaplı bir istihbarat operasyonu gerçekleştirmiş. Tabi Illyrio Viserys'e sadık Targaryen haneli sizin için sancak kaldıracak dediğinde yalan konuşmuyordu. Aslında bu haneler Deli Kral'ın çocukları için değil, sadece çok sevgili Prens Rhaegar'ın oğlu için sancak kaldıracaktı. Haliyle Varys için Dorne doğal bir müttefik haline geliyor. Lakin ihtiyat dediğimiz şey hem Varys'i hem de Doran'ı birbirine karşı mesafeli kılan ortak bir özellik. Prens'in kendi kızı ve yeğenlerinin gözünde dahi pasif savaşmaktan kaçan bir imaja sahip olduğunu biliyoruz. Bu imaj örümceğin algısı içinde geçerli olabilir. Varys de tahtta sadık görünüyor. E bu sebeple Varys hiçbir şekilde doğrudan Doran Martell'e yanaşmamış ve açık gizli bir ortaklık kurmamışa benziyor. E zaten aksi olsaydı Varys'in casuslarından daha çekinmezdi bizim Dorne Prensi. Daha önemlisi Jon Connington haber gönderdi, çoktan Aegon'un varlığına hazır olurdu. Yahut Varys zaten ona bunu evvelden açıklardı ama böyle bir şey yok. Martin, Viserys ve Arianne arasındaki gizli nişanı Varys'in bilmediğini de söylemişti. Yine de zaman yaklaştıkça Varys Martell'lerle yanaşmanın vakti geldiğini düşünmüş olabilir. Hatırlarsınız Doran Oberyn'e yapması için bir dizi emirler sıralamış lakin görünüşe göre tam tersini yapmış ve sonunda kendini öldürtmüştü. Buna rağmen bizim Kızıl Engerek sarayda bir arkadaş bulma görevini Layla yerine getirmiş olabilir ve bu arkadaş Varys olabilir. Söylediğim gibi Martell'ler Varys için doğal müttefik, Hay'le birlikte çalışmaları kadar doğal bir şey olamaz. Ablası Elia ve çocukları için adalet talep eden Oberyn hızlıca Varys'in dikkatini çekmiş olmalı ve Ned ve Tyrion örneğinden göreceğimiz üzere ona yaklaşan da kendisi olsa gerek. Oberyn'in tavırları, yaklaşımı bilmediğimiz bazı şeyler Varys için Martell'ler konusundaki sis perdesini aralamış olabilir. Tabi metin içerisinde bir sahne dışında bir arada bulundukları bir an bilmiyoruz. Bu sebeple söyleyeceklerim tahmin ve olasılıkların ötesine geçmeyecek, lakin biz yine de bazı işaretleri arayacağız, hatta belki de biraz zorlayacağız. Hep birlikte karanlık hücrelere gidelim ve Tyrion ile Oberyn sohbetine tekrar bir göz gezdirelim.
Baban, dedi Prens Oberyn, sonsuza dek yaşamayabilir. Bunu söyleme şekli ilgili bir şey Tyrion'un ensesindeki tüyleri diken diken etti. Birden aklına yine Elia geldi ve Oberyn'in kür tarlasından geçerken söylediği şeyler geldi. Sadece kılıcı sallayan eli değil, sözleri söyleyen kafayı da istiyordu. Kızılkale'de böyle ihanetlere konuşmak akıllıca değil prensim. Küçük kuşlar dinliyor. Bırak dinlesinler. Duruşmada Varys'in Tyrion aleyhine hareket etmesine engel bir şey olmamıştı. Muhtemelen zaten amacı da Tyrion'u ailesinden koparmak da yahut harcanabilir bir Lannister olarak görmüş de olabilir. Durum ne olursa olsun Varys'in başkaları için görünürdeki sadakati Lannister'lara karşı Tywin'i kızdırmaya göze alacak biri değil şeklinde olsa gerek. Haliyle Oberyn'in bu sahnede Varys'in olan biteni dinlemesi ve Tywin'e yetiştirmesinden korkmaması fevrilik yahut gamsızlıkla ifade edilemeyecek kadar dikkate değer. Muhtemelen bu konuda hiçbir endişesi yoktu çünkü Varys'in duyduğu şeyleri gidip de Tywin ya da Cersei'ye yetiştirmeyeceğinden emindi ama nasıl? Eğer onunla bir şekilde anlaşmamışsa, müttefik olmamışsa bu kadar emin olmasının bir yolu da yok, sebebi de. Daha küçük lordlar zarar görme korkusuyla ya da kazanç umuduyla onların davasına katılabilirdi ama sadece Dorne Prensi Lannister hanesine ve müttefiklerine meydan okuyacak güce sahipti. Her şeyden önce Doran Martell'e sahip olmalıyız. Jon Connington Martell'lerin kıymetini biliyordu. E, Varys ve Illyrio da biliyor tabii ki. Onları kazanmak için güvenlerini de kazanmanız gerekmekte. Belki de Varys de Oberyn'e tam olarak bunu yapmak istiyordu. Doran'ın ihtiyatlı tabiatı düşünüldüğünde Oberyn'i kazanmak daha hızlı olurdu şüphesiz. Doğal olarak Aegon meselesini açıp ikna etmekti. Ama onun ani ölümüyle işler Varys için umulmadık şekilde yön değiştirmiş ve işini zorlaştırmış olmalı. Şimdi bizzat Doran'ı ikna etmesi gerekiyor ve bu o kadar kolay bir şey gibi görünmemekte. Özellikle Tyrion ve Tywin meselesinden sonra ortadan kaybolan Varys'in bulunduğu yerde hala bir sır iken Doran'ı bizzat ikna etmek için Dorne'a gidemezdi. Dahası gitse ne olacaktı ki? Dorne Prensi'nin güvenini kazanmak adına ona ne sundu? Bir örümcek için sunacak tek şey bilgidir ve Varys için bilgi edinmenin yolu da sarayda kalmaya devam etmesidir. Kim ne derse desin ama Kevan sahnesinden de gördük ki kendisi şehri terk etmemiştir. Hatta muhtemelen sarayı da terk etmeyip tünelde yaşamaya devam etti. Cersei babasının verdiği sözü tutabilmek adına dağın kafasını Sir Swan ile beraber Dorne'a gönderme kararını konseye söylediğinde söylemediği başka bir şeyin daha olduğu imasını yaptı. Balon Swan'ı Gregor Clegane'in kellesini teslim etmesi için güneş mızrağına gönderiyorum. Sir Balon başka bir görev daha alacaktı ama bu kısmı söylemek en iyisiydi. İşte bu gizli görev prensin oğlunu öldürerek kızıyla olan nişanı sonlandırmak, kızını geri almak ve tüm suçu Tyrion'a atarak işin içinden kolayca sıyrılmayı içeren bir dizi komploydu ama Sir Swan gelmeden önce içeriden bir arkadaş Doran'a bu komplodan bahsederek onu uyardı. Bu kişi de tüm bilgilere rahatça ulaşabilen Varys'ten başkası değil gibi. Tabi Doran kendisine gelen bu haberin kim ya da kimler tarafından gönderildiğini bilmiyor olabilir. Çünkü evvel de söylediğim gibi kendisi Varys'in kuşuna karşı da pek bir temkinli ve ihtiyatlı davranıyor ki ona güvenmediğini gösteriyor bu zaten. Bu dostun kim olduğunu bilmediğini işaret eden bir diğer şey de tertibi yeğenlerine ve kızına açıklarken Benim de şüphelerim vardı. Lakin denizden gitmeyi önerdiğimde diyerek şövalyeyi sınayıp doğruluğundan nasıl emin olduğunu anlatması bize bir şeyler gösterdi. Tabi Varys olduğunu biliyorsa ki örümcek ilişki kurmak istiyorsa ismini söylemesi lazım bence. Bu şüphe prens ona güvenmemesinden de kaynaklı olabilir. Peki başka kimler olabilir? Doran saraydan bir arkadaş bulmaya istekliyse kendi arkadaşını da oraya sokma konusunda istekli olabilir. Bu da bizi Qyburn'a götürüyor. Cersei'nin yeni danışmanı görünüşe göre vekil kraliçeye sadık ve bu sadakati de Hisar'dan kovulmasına sebep olan özel araştırma alanlarına kaynak sağlaması şekli karşılık buluyor. Qyburn'un mizacı ve hayat amacı düşünüldüğünde bu böyle bir karakter için yeterli görünmekte. Bu sebeple bu yaratık basitçe Cersei'nin çevresinde güvenebileceği en azından bir kişi bulunması için yazar tarafından eklenmiş bir karakter olabilir ama ya değilse, ya Doran'ın casus olarak içeri sızması için gönderilmiş birisi? Bizi bu konuda düşünmeye iten nedir? Birkaç madde sıralayalım. Öncelikle Jaime bile Qyburn konusunda Cersei uyarıp sır kokan biri olduğunu söylemiş ve aldığı kararların doğru olmadığını birkaç kez ifade etmişti ama Cersei kale almadı tabii ki. Söz konusu insan tanımak olduğunda Jaime'nin insan sarrafı olmadığını biliyoruz lakin onun içgüdüleri bile Qyburn konusunda alarm veriyorsa dikkat etmek gerekir. İkincisi ise taslak serimde hatırlayacağınız üzere Qyburn, Cersei'nin hikayesinde sonra katılmıştı. En azından ilk bölümde yok iken yazar onu Tywin'in ölümünü fırsat bilmesiyle kraliçeye yanaşan biri olarak eklemişti. Belki sonraki bölümlerde yapmaya niyet ettiği bu tanışıklığın başlangıcını ilk bölüme taşıma kararı aldı yahut köşede bir yerde bırakıp unutmayı düşündüğü adamı yeniden oyuna alma kararı aldı. Hangisi bilmiyorum ama bildiğim şey Qyburn'un kendi içinde dikkate değer bir görevi olmasaydı hikaye tekrar dönmeyecek. Elbet bu hali hazırda Cersei'nin minik şeytan olması için de geçerli olabilir. Sanki kadının daha fazla fısıldayan şeytan ihtiyacı varmış gibi. Bir diğer şey ise Qyburn, Tyrell'lerin paranoyasını çok açık seçik bir şekilde besleyen kişinin ta kendisi. Kraliçe zindanlar araştırması emrettiğinde Qyburn, Varys ve Tyrion ile o gece kaybolan bir üçüncü adam olan Rugen isimli bir gardiyandan bahseder. Kral Aerys'ten beri hizmette olan bir emektar kendisi. Hücresinin altında gizli bir bölmede Fatih'in yok ettiği Gardener hanesine ait eski bir altın sikke bulduğunu söyler ve tabii olarak oklar doğruca Tyrell'lere yönelir. Cersei Tyrell'lerin Tyrion ile beraber Tywin'i öldürmek için işbirliği içinde olmasından şüphe eder. Böylece Lord Tyrell kral eli olabilirdi. Ayrıca kabul edelim ki rahatça sarayda at koşturmak istiyorsanız Tywin'i ortadan kaldırmanız gerekir. Varys bunun farkında olsa gerek. Bu Rugen denen kişi Varys'in de ta kendisi bu arada. Cersei'yi Tyrell'lere karşı kışkırtmak kesinlikle hem Varys'in hem de Doran'ın işine gelecek bir şey. Bu hane ayrıca Martell'lere düşmandı. Yani Doran açısından bir taşla iki kuş vurmak gibi olurdu ve Varys açısından da biliyorsunuz işte. Neticede Varys'in yerini alan Qyburn muhtemelen altın yalını çıkıp zarları arttı. Pycelle Cersei'ye akıllı bilgeç öğütler veren birine dönüşse de Qyburn daha çok bu öğütlerin önünü tıkama eğiliminde yorumlar, öğütler veriyor Cersei'ye. Cersei zaten halihazırda adama uyuz oluyor. E, Qyburn'a da kendisine iyi hizmet ettiği için güveniyor. E, bu sebeple ihtiyarın öğütlerindeki bilgiliği göremeyip de diğer ihtiyara dönüyor.
Bölüm sonunda Varys'in onu da öldürdüğünü gördük. Neden? Tam da bu bahsettiğim sebepten muhtemelen. Ayrıca kendisi Qyburn'a karşı oldukça düşman biri. Varys aslında Qyburn'un düşmanını ortadan kaldırmış oluyor. Eğer Doran'a hizmet ediyorsa Qyburn, Varys neden böyle bir şey yapmış olabileceği anlaşılabilir. Cersei'nin kurbağa Maggie kehanetini öğrendiğinde kraliçenin genç kraliçe adayını öldürmesi gerektiği imasını yapıp teşvik eden de Qyburn'un kendisi. Hayli Cersei'nin başlattığı ve Qyburn'un yardım ettiği bu komploda kraliçenin çakılmasıyla sonuçlandı ve Tyrell'lerle arasının daha da açılmasına sebep oldu. Ayrıca Qyburn'un şehir dışında haber getirdiği yegane yerler Essos ve Dorne. Essos'ta olanları kale almayacağı aşikar Cersei ama orada adamlar olduğu bilgisini teyit etmesi için anlatması gerekirdi bence. Şehri zaten malum ama Dorne. Aslında menzilden haber getirmesi daha uygun olurdu madem istihbarat ağını ele geçirmiş değil mi? Dorne'dan gelen bilgiler ise aslında hareketlilik açısından dikkat çekici ama Cersei açısından çok da mühim olmayan şeyler. Anlaşılan menzilde olmayan fısıltıları Dorne'da varmış. Ve bunların aslında Varys'e çalıştığını Doran ve Quentyn'den biliyoruz. Son olarak da Qyburn'un casus ağını bu kadar hızlı bir şekilde ele geçirmesi dikkat çekici. Öyle ki sadece şehirde, hatta Westeros'ta değil Essos'taki ağı da ele geçirmiş. Küçük kuşlar hakkında bir şey bilmiyoruz tabii. O konuda hiçbir şey söylemedi adam ama zaten söylemezdi de. Cersei duvarların içinde dolan çocuklar olduğunu söyleseydi kraliçe ne yapardı hepimiz biliyoruz. Varys'in hala sarayda ve şehirde rahatça fink atması, Pycelle ve Kevan'ı rahatça öldürmesi gibi bir dizi şeye bakarsak istihbarat ağı hala Varys'e çalışıyor. Qyburn ya bunu biliyor ya da sadece yemleniyor. İki olasılık da mümkün. Ben bildiği görüşündeyim. Tüm bunları topladığımızda eğer bu adam çılgın ve zeki bilim adamı lakin çok kötü bir danışman çizgisinde değilse, Cersei'nin sonunu getirmek için çabalayan biriymiş gibi sürekli olarak ona istediğini veren, istediğini yapması için teşvik eden, hatta yönlendiren, yardım eden biri var karşımızda. Arzu ettiği deneyleri yapmak için kadının iktidarda olması elzem aslında. Hayli akıllıca tavsiyelerde bulunması ve yönlendirmesi gerekir. Karşımızda salak bir adam yok neticede. Ama bunun tam tersi hareket ediyor. Qyburn'un geçmişine baktığımızda kendisi kanlı oyuncu olarak bilinen cesur dostların bir üyesiydi. Essos kökenli bu adamın içinde bu adamın ne işi var bilemeyiz. Aslında bu yetenekli biri kendine daha uygun bir yerde daha uygun bir iş bulabilirdi. Hatta Essos'a bile gidebilirdi. Onlara ne zaman katıldığını bilmiyoruz ama liderleri Jaime'nin elini kestiğini ona yardım etmek için fazlasıyla gönüllüydü. Hatta gözüne girebilmek için Pia'ya bile göndermişti. Yani Qyburn ilk olarak Jaime üzerinden saraya sızmaya çalışmış, doğru vakti gelene kadar sessizce beklemiş ve Tywin'in ölümüyle de Cersei'ye yaklaşmış, hızlıca güveni kazanmıştır. Yıllardır bu paralı asker topluluğun kurucusunun Oberyn Martell olduğuna dair bir kuram var. Kendisi birkaç kere Essos'a gitmişti, ikinci oğullarda bulunmuş, sonra kendi birliğini kurmuştu. Bu ayrı bir konu ama Harrenhal'ı elinde tutacağına inanarak altını olan Tywin'e ihanet etmek ve Jaime'nin elini kesmek gibi bir dizi saçma karar göz önünde tutulduğunda Bunların Oberyn'in kurduğu birlik olabileceği şüphesiz doğuyor gerçekten. Özellikle Doran'ın ölmeden önce Tywin'in değer verdiği her şeyi elinden almak istediğine niyet ettiğini itiraf ettiğini düşündüğümüzde Jaime'nin elini kaybetmesiyle artık o altın çocuk havası da sönmüş oldu. Dahası biraz komedi malzemesi de oldu. E, Cersei'nin Tyrell'lere karşı olan saldırı ve kötü serdiği sonucunda Qyburn'un yardımıyla tabii düştüğü durumda göz önüne alındığında neredeyse tacını kaybediyordu. Sizi bilmem ama Tywin altın çocukların konumlarını bir bir kaybettiğini gördükten sonra üstünü ölümlerini de görebilirdi. Bunlar bize ister istemez Doran'ın parmağı var hissi veriyor. Çünkü tam olarak onun istediği şeyler olurdu bunlar. Günün sonunda Doran'ın dostları, casusları kimdir kesin yargıya varmak güç ama Qyburn ve Varys'in bu kişiler olduğu fikri bende şimdilik mevcut. Varys onunla yeni dostluk kurmaya başlamışken Qyburn daha önceden içeri sokulan kişi gibi görünüyor. Ve günün sonunda bu ikisi yani Varys ve Qyburn birlikte çalışıyor da olabilir şu an. Siz ne dersiniz? Doran'ın casusları kim ya da kimler? Fikrinizi muhakkak yorumda belirtin. Video burada sona eriyor. İnşallah memnun kalmışsınızdır. Kanalımı desteklemek için videoyu beğenmeyi ve paylaşmayı lütfen unutmayın. Her türlü desteğiniz kanalın büyümesi ve devamlılığı için mühim. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Allah'a emanet olun.